Selamünaleyküm değerli öğretmenler. Emrah Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz. Öğretmen atamaları, şehir tercihleri, bugün Muş şehrimizi arkadaşlar konuşuyoruz. Hemen başlayalım. Muş şehri hakkında genel bilgiler arkadaşlar. 3. hizmet bölgesinde olan bir şehrimiz, bu bağlamda hizmet puanının yüksek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Nüfusu yaklaşık olarak 400 bindir. Merkez ilçe ile beraber 6 tane ilçesi var arkadaşlar. Merkezde doğalgaz var. Bulanık'ta doğalgaz var. Diğer ilçelerinde yok. AVM'si varmış ancak çok küçükmüş ve 15 tane mekan ancak varmış arkadaşlar. Yani AVM yok ya da var desek bile çok küçük. İstanbul'daki gibi, Bursa'daki gibi AVM'leri hayal etmeyin arkadaşlar. Sosyal hayat gelişmemiş, sosyal aktivite yok. Yani çok yok arkadaşlar. Merkez daha iyi. Merkezde varmış ama ilçelerinde yok. Merkezde kreş ve özel okullar var. Merkez iyi demişler genel olarak hocalarımız. İklimi kötü, kış, kar, yollar kıyamet kapalı. Kışlar uzun sürüyor, çok kar yağıyor demişler. Bazı yıllar çok kar yağdığı söyleniyor. Kömürlü evler tavsiye edilmiyor çünkü kömür parası çok fazla geliyormuş. Köyler gelişmemiş. Köylerden servisler ancak ilçelere ya da merkeze git gel yapma durumunuz olabilirmiş arkadaşlar. Şehir genel olarak ucuz. Kiralık ev bulmak, kiralar ucuz. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Yani biz Güneydoğu'da bazı illerde kiralık ev bulma sorunu varken Doğu Anadolu'daki illerde kiralık ev bulma sorunu çok olmuyor arkadaşlar. Öğretmenler, memurlar genelde aynı yerde yaşıyor ve beraber takılıyorlarmış. Öğretmen evleri, apartlar, memurlar bunlar arkadaşlar var. Ulaşım merkezde çok kolaymış arkadaşlar. Havalimanı var. Hastaneler iyi. Erzurum'a yakın olduğu için hastaneye Erzurum'a da gidebilirsiniz. Ciddi bir hastalık olursa arkadaşlar. Muş hakkında genel bilgiler bunlar hocalarım. Evet, gördüğünüz gibi Erzurum burada arkadaşlar. Bingöl, yani Diyarbakır çok uzak değil. Bitlis ve Van Gölü'nün yanına Ağrı'ya sınırı olan bir ilimiz. Daha çok arkadaşlar merkez, Hasköy, Korkut tavsiye edildi arkadaşlar. Diğer ilçeler çok tavsiye edilmedi. Bulanık'ta biraz gelişmiş dediler. Hani onun dışında Hasköy ile Korkut'ta merkeze yakın olduğu için tavsiye ediliyor. Yani harita böyle arkadaşlar. Da Malazgirt, Varto bunlar çok tavsiye edilmeyen ilçeleri arkadaşlar. Hasköy merkeze uzaklığı 15-20 dakika olan bir ilçemiz. Yani merkezden gidip gelmek çok daha iyi arkadaşlar. Merkeze yakın olduğu için tavsiye edilmektedir. Ama bakın köy okulu olmasın. Yani bir de köy okulu olursa bir de okulun mekanı nerede onu da bir araştırın. Belki 5 dakikalık bir yolda. Belki 45 dakikalık bir yolda. Yani her yer 20 dakika değildir. Sosyal hayatın gelişmediği bir ilçe arkadaşlar. Doğal gaz yok. Havalimanı bu ilçemize yakın arkadaşlar.
Korkut yine merkeze yakın, sosyal hayat yok diyebiliriz. Doğalgaz yok arkadaşlar. Yani yine sosyal yaşamın gelişmediği bir ilçe. Bulanık, sosyal hayatın gelişmediği bir ilçe. Diğer ilçelere göre daha iyi bir konumda. Doğalgaz var demişler. Köylerine gitmek mümkün. Bizim bir hocamız vardı, Türkçe öğretmeni. Onunla konuşmuştuk zamanında arkadaşlar. O Bulanık'ın bir köyünde görev yapıyor. Türkçe öğretmeni kendisi. Köyden her gün Bulanık'a gidip geliyor. Geçenlerde bir sorun bana anlatmıştı işte. Servisle ilgili bir sıkıntı olmuş. Yani servisle giderken diğer okulun öğretmenleriyle beraber gidiyorlarmış. Diğer okuldan bazı öğretmenler geç kalınca işte bu öğretmenler laf atmış, niye geç kaldınız gibisinden vesaire. Bazı sorunlar olmuş ve servisler bölünmüş. Servisler bölününce daha çok para vermeye başlamışlar. Yani bu tarz sıkıntılar olabilir. Git gel yapmayı düşünen öğretmenlerimiz iyi düşünmeli. Okulun konumunu iyi belirlemeli arkadaşlar. Ama Bulanık tavsiye edilen, yani diğer ilçelere göre daha iyi bir konumda olduğu söylenmiş. En azından doğalgazı var. Kömür parası verme derdiniz yok. Kömür çok pahalı ve kömürle uğraşmaktan bir dert arkadaşlar. Onun da farkında olun. Yani köylerine git gel yapabilirsiniz buradan da. Varto yine sosyal hayatın geçmediği bir ilçe. Doğalgaz yok. Başka bir hocamız demiş ki ben Varto'da yaşıyorum. Çok tavsiye etmem. Doğalgaz yok. Kiralar diğer yerlere göre uygun. Küçük bir çarşısı var. 2 tane restorantı var demiş. Eğlenecek hiçbir şey yok. Merkeze 45 dakika uzakta demiş arkadaşımız. Yani tabi bu 45 dakika kışın daha uzun olabilir. Kışın belki 1 saat, 3 saat, 2 saat bulabilir. Malazgirt küçük güzel bir yer değil. Bulanık ilçesi daha gelişmiş demiş diğer hocamız. Diğer ilçelere göre ama merkeze 1 saat falan uzakta demiş. Doğalgaz yok, uzak bir ilçe. Yani 1 saat ama kışın belki bu süre 2 saat olur. Kışın hep okullar var. Kışın belki 4-5 ay sürüyor. Malazgirt Muş'un ilçeleri arasında doğasıyla en güzel ilçe. Baharı çok güzel olur ama bahar biz baharda yokuz gibi. Yazın yokuz yani. Çünkü yazın genelde öğretmenler kendi memleketine dönüyor. Piknik alanları, milli park, kafeler bunlar varmış demiş. Yeni yapan devlet hastanesi ile beraber kirada uygun. Küçük bir ilçe ama gitme pişman olmayacaksınız demiş. Yani çok batıda büyümüş biri pişman da olabilir arkadaşlar. Olmayabilir yani bu kişiye bağlı biraz. Birçok ile yakın ve bu illerde havalimanı bulunmakta. Hem de çoğu şehre Van 2,5 saat, Muş 1,5 saat, Erzurum 3 saat, Ağrı 1 saat. Aynı zamanda Muş'un diğer ilçelerinden bir avantajı da şu: Van Gölü'ne rahatlıkla gidebilirsiniz demiş. Ahlat üzerinden 45 dakika, Adilcevaz üzerinden 50 dakika. Yani Van Gölü'ne de 45-50 dakikaya gidebiliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir bilgi vermiş hocamız. Ama uzak olduğu için tavsiye edilmeyen bir ilçemiz. Şimdi öğretmenlerden ve oradan yaşayanlardan gelen yorumları okuyalım. Hocam vallahi Muş olsun diyorsanız merkeze öneririm. İlçeleri neresi hep uzak, hep aynı. Bulanık diğerlerine göre bir tık daha iyi. Hasköy merkezi 20 dakika uzaklıkta. İçinde sosyallik yok, pek yok ne yazık ki. İmkanlar kısıtlı demiş. Hocam Muş merkez ve Bulanık'ta doğalgaz var. Genel olarak evlerin kirası 2000 civarı ama evler güzel genelde demiş. Muş'ta AVM yok arkadaşlar. Birkaç dükkanın bunu pasajdan bozma iki binası var o kadar. AVM var en azından ne tercih edebilin ki gelince çok olmayın demiş. Evet, AVM'si çok kötüymüş öyle diyorlar yani.
İlçelerde sosyal aktivite çok yok. Hatta hiç yok. Vartolu olarak söylüyorum bunu. Ama rahat bir yerde sıkıntı olmaz. Havası temizdir. İnsanları saygılı ve sevgili demişler arkadaşlar. Genelde Doğu ve Güneydoğu'da bu var. Öğretmene değer veriliyor. Saygı, sevgi duyuluyor. Yani kimse sizi şikayet etmez. Ama Batı'da edenler oluyor. Yani Muş'un en uzak ilçesi Malazgirt. Orada yaşıyorum. İklimi sert. Kış zor geçiyor biraz. Kiralar uygun diyebiliriz. Merkezde 2-3 park, 2 park, 3 tane güzel kafesi var. İnsanları da öğretmene değer verir. Giyim pahalı. İnternetten almanızı öneririm demiş. Van'a 3 saat, Muş merkeze 2 saat uzakta. Muş sabahları minibüs gider. Öğle 2 gibi döner. Muş'a otobüs de vardır. Van'a da her sabah 7-8 minibüs gider. Ahlat vesaire yakındır. Hafta sonuna gidebilirsiniz demiş. Hocam birikim açısından iyi ama kış çok soğuk ve uzun sürüyor. 1+1 evde oturuyorum. 800-900 arası doğalgaz geldiği için bu kış hiçbir sosyal aktivite yok demiş. Hayatınızın 2-3 kafeden ibaret oluyor demiş. Muş merkez gayet sakin bir şehir. Memur için gayet yaşanılabilir bir yer. İlçeler olarak Hasköy, Musa 30 dakika uzakta. Yani bizim burada çalışan bir memur Hasköy'de kalmaz. Hepsi merkezde ev tutmuş. Çünkü ulaşım konusu hiç sıkıntı değil. Ve yakın. Bulanık, Malazgirt, Varto ilçeleri uzak bayağı. Oraya giden günlük gidip gelemez. Merkeze yani çok zor olur. Kiralar diğer illere nazaran daha uygun. Sosyallik açısından çok büyük beklenti olmasın ama zaten küçük bir şehre göre ancak bu kadar olabilir demiş. Yorumlar bu şekilde. Bir yorum daha okumaya devam ediyoruz. Muş merkeze yakından uzağa sırasıyla Hasköy, Korkut, Varto, Bulanık ve Malazgirt ilçeleri. Ayrıca merkeze çok uzak olmayan Sungu ve Yaygın beldeleri var. Öğretmenlik yapmaya en uygun bana göre merkez Hasköy, Korkut, Sungu bölgeleridir. Kiralar 1000 TL ile 2500 TL arası konuma göre, evin büyüklüğüne göre değişmekte demiş. Ulaşım şehir içi kolay ve rahat. Diğer ilçelere ise merkezden Hasköy'e 15 dakika, Sungu'ya 10 dakika, Korkut'a 20 dakika geçmez. Şehirde bir öğretmen rahatlıkla geçinmeni sağlar. Ayrıca ek veya özel dersler ile dershane öğretmenlik yaparak biraz daha gelir elde edebilir demiş. Kışın doğalgaz faturanız 1500 civarı gelir. Yazın çok sıcak olmaz ve klima derdiniz olmayacak. Ama kışları biraz sert geçmekte. Sosyal ortam çok yok. Olmasa da Murat Köprüsü, kale bağları meşhurdur demiş. Yani baktığımızda hizmet puanı yüksek arkadaşlar. Ev bulma derdi yok ve kiralık ev ucuz, birikim yapılır. Merkez, Hasköy, Korkut ve Bulanık tavsiye ediliyor diyebiliriz. Havalimanı var, hastaneler iyi. Diğer illere yakın diyelim arkadaşlar. Kötü yanları sosyal hayat yok. Kışın soğuk ve uzun sürüyor. Kış, kar, kıyamet şeklinde düşünebiliriz. Yani gidilir mi? Sanki merkeze gidilir gibi ama merkez açıyor mu açmıyor mu onu bilmiyorum arkadaşlar. Hani her branşı açar mı açmaz mı bilmiyorum. Yani okulun konumunu iyi belirlemek lazım. Okul köyde mi değil mi, nerede, onu iyi hesaplamak lazım arkadaşlar. Köyde ise bile gidiş geliş var mı, servis var mı, kaç dakika sürüyor, bunları iyi belirlemek lazım diyelim ve videoyu arkadaşlar burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.